Evet, sıradaki sorumuz ise yine aslında beslenme ilişkileri, yani besin zinciri ile ilişkili. Ee, baktığımızda bu ekosistemde beslenme ilişkileri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır deniliyor. Cümleyi okuyalım. Fotosentez yapan su yosunlarının, fotosentez yapan dediği için üretici olduğunu çok rahatlıkla su yosunlarının ifade edebiliriz. Yer aldığı bir ekosistemde somon balıkları su yosunlarıyla beslenen sinek larvalarını yemektedir. Bakın burada e, okuma hatası yapabilirsiniz. Dikkatli olun. Somon balıkları su yosunlarıyla beslenen sinek larvalarını yemektedir diyor. O zaman burada su yosunu üretici olduktan sonra su yosunuyla beslenen somon balıkları değildir bakın. Okuma hatası yapabilirsiniz. Sinek larvalarıdır. Sinek larvalarıyla beslenen ise somon balıklarıdır. Bu çok çok önemli arkadaşlar. Ve bu ortamdaki canlıların atıkları ve ölü organizmaları bakteriler tarafından parçalanmaktadır diyor. Yani bir önceki soruda bahsettiğimiz gibi ayrıştırıcılar ölmüş su yosunu, sinek larvası ve somon balıklarıyla da ne yapıyormuş? E, besleniyormuş ve bu ölü organizmaları parçalıyormuş. Şimdi buradan yola çıkacak olursak su yosunu için üretici dediğimizde bizim sinek larvalarımız birincil tüketici oluyor bakın. Yani ilk tüketici oluyor besin zincirindeki. Somon balığı ise bununla beslenen olduğu için ikincil tüketici grubuna giriyor. İkincil tüketici grubuna giriyor. Şimdi seçeneklere baktığımızda o zaman somon balıkları ikinci tüketicidir ifadesi doğrudur. Bursa'da su yosunları üretici basamağında yer alır diyor. Doğrudur. Su yosunları üretici basamağındadır. Çünkü fotosentez yapan tek canlıdır bu ekosistemde. Bakteriler yalnızca su yosunlarıyla beslenmektedir. Şimdi buradaki bakterilerin önemli özelliği neydi? Ayrıştırıcı olması. Ayrıştırıcı. Şimdi ayrıştırıcı olması sebebiyle su yosunu, sinek larvası, somon balığı gibi bir ayrım söz konusu mu? Değil. Zaten cümlede de ne diyor? Bu ortamdaki canlıların atıkları ve ölü organizmalar. Yani bütün canlıların atıkları ve ölü organizmalarından beslendiğini ifade ediyor. O zaman buradaki yalnızca ifadesi çok yanlış bir cümleyi oluşturuyor ve yanlış cevabımız C seçeneği olmaktadır arkadaşlar. Denizli'ye de bakalım. Somon balıklarının artması. Bu da çok çıkan bir e, soru tipine e, götürüyor bu cümle bizi. Somon balıklarının artması sinek larvalarının azalmasına neden olabilir. Şimdi somon balıklarının artması ne anlama gelir? Daha çok avlanacağı anlamına gelir. Daha çok avlanacağı için de daha çok sinek larvası av olacaktır. Av olacağı için de sinek larvalarının sayısında sayısal olarak bir azalmaya neden olacaktır ve doğru bir ifadedir. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Evet, bir sonraki soruda görüşmek dileğiyle.
Evet, dördüncü sorumuza baktığımızda dördüncü sorumuzda güzel sorulardan biri. E, deney tabanlı bir soru. E, sorumuzu okuyalım öncelikle. Öğrenci bu deneyle ilgili olarak çıkarımlardan hangilerine ulaşabilir diyor. Bir öğrenci cam fanus, bitki, fare ve besinler kullanarak karanlık ortamda hazırladığı aşağıdaki özdeş düzeneklerden birini lamba ile aydınlatıyor. Aydınlık ortamdaki farenin daha uzun süre yaşadığı gözlemleniyor. Şimdi arkadaşlar, eğer karanlık ortamda değil de aydınlık ortamda bir fare bir bitkinin yanında hele yaşıyorsa ve daha uzun süre yaşadığı ifade ediliyorsa bu farelerin daha uzun süre yaşama sebebi tabii ki de oksijendir arkadaşlar. Oksijen. Çünkü biz biliyoruz ki aydınlık ortamda ışık enerjisini kullanarak bitkiler fotosentez yapar. O nedenle buradaki aydınlık ortam, aydınlık ortam gündüzü temsil ettiğini düşünürsek, gündüz vakitlerinde biliyorsunuz ki bitkiler, bitkiler iki yaşamsal faaliyet gerçekleştirir. Bir, fotosentez yani besin üretimi ve oksijen üretimi. İki, tabii ki hayatını devam ettirebilmesi için solunum. Karanlık ortam ise, karanlık ortam ise geceyi temsil ettiğini düşünecek olursak bu sefer bitkilerimiz arkadaşlar sadece ve sadece kendi enerji ihtiyacını karşılamak için besin parçalamak yani solunum olayıyla gerçekleşir. Yani solunum olayı görülür. Şimdi burada farenin besini de verilmiş bu arada. Hani onu da özellikle belirtmişler ki bitkiden herhangi bir beslenme kaynağına gitmesin. Peki fotosentezimizi hatırlayacak olursak fotosentezde karbondioksit ve su kullanılıyordu. Bununla birlikte güneş ışığı veya herhangi bir yapay ışık, klorofil varlığında besin ve en önemlisi oksijen üretiliyordu. Yani bizim aslında madde döngüleri içerisinde bahsettiğimiz oksijenin varlığı yok olmaması, e, o fotosentezin varlığı sürdükçe devam edebilir. Bu nedenle de karanlık ortamdaki fareye göre ışıklı ortamdaki farenin daha uzun süre yaşamasının en temel sebebi bitkilerin fotosentez yapması ve fotosentez sonucunda ürün olarak, bakın ürün olarak sadece besin değil oksijen de oluşturması. O zaman bitkiler karanlık ortamda solunum yapamaz ifadesi yanlıştır. Neden? Çünkü biz demiştik ki gece gündüz yani aydınlık karanlık fark etmeksizin bitkiler solunumu daima yapar. Tıpkı bizler ve hayvanlar gibi. Doğal olarak bir olmayacak seçeneklerde Adana gitti, Bursa gitti, Denizli bitti. Doğru cevabımız Ceyhan. Fakat biz yine de diğer iki öncüllere de bakalım. Çünkü buradaki dersimizin amacı soru üzerinden size konu tekrarı ve bazı kavram yanılgılarını ortaya çıkarmak.
iki. Bitkiler yapay ışıkta fotosentez yapabilir. Gördüğünüz gibi buradaki lamba sayesinde bitki ışık enerjisini besin enerjisine, yani fotosentez olayını gerçekleştirmeyi ve bu nedenle de besin oksijen üretmeyi başarabiliyor. Yani iki doğru. üçe baktığımızda fotosentez sonucunda oksijen gazı oluşur. Bu deneyle buna ulaşabiliriz ve ulaştık da zaten, çünkü farenin daha uzun süre yaşadığını aydınlık ortamda gözlemleyebildik. O nedenle doğru cevabımız Ceyhan. Unutmayalım, fotosentez e, diğer tüm canlılar için çok önemli bir olaydır. Çünkü oksijen döngüsünün devamını sağlayan, e, atmosferdeki oksijen oranının sabit kalmasını sağlayan en temel yaşamsal faaliyetlerden biridir. Bir sonraki soruda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.